Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte üç renkli kurabiye yapacağız. Malzemelerimi sayıyorum. bir adet margarin, iki yüz elli gram, bir çay bardağı sıvı yağ, bir bardak pudra şekeri, bir bardak nişasta, bir paket vanilya, iki kaşık da kakao var ve dört bardak kadar da un var. Şimdi bunları yoğurma kabıma teker teker alacağım. Arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı bu. Şimdi hamurumu üçe ayırıp kakaosunu ekleyeceğim. Bu beyaz olacak kısım. Üç renkli olacağı için beyazını ayırdım. Kakaomdan bir yemek, bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Bu açık renk olacak. Kapa. Kalan kakaoyu da en son ayırdığım bezeye ekledim. Bunun rengi diğerinden daha koyu olacak. üç bezemi de hazırladım. Şimdi onlardan birer fındık büyüklüğünde parçalar alacağım. Birleştirmeyi hep birlikte yapacağız.
Kalan hamurlarımı da e, fındık büyüklüğünde ayırdım. Bunu çocuklarınızla yaparsanız çok mutlu olacaklardır. Şimdi de birleştirmemizi yapalım. iki adet beyaz, iki adet kahverengi, iki adet de çikolatalıdan alıp birleştiriyoruz. Elime aldım, yuvarlıyorum. Şu şekilde kurabiyeler elde ediyoruz. Kurabiyeler hazır. Yağlı bir hamur olduğu için tepsiyi yağlamadım. yüz seksen derecede yirmi dakika pişirmeye bırakacağım. Kurabiyelerimiz pişti. Servis tabağına aldım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.